Böyle bir şeyle karşılaştığınızda aa Yavuz böyle demişti bu kesin dolandırıcıdır deyip oradan kaçacaksınız. Dedim. Annesine bile güvenini kaybetmiş bir kitle var karşımda. Bizim hedefimiz Türkiye ve Avrupa genelindeki ağır mağduriyet yaşayan altı yüz bin devremülk mağdurunun bir tanesinin bile kalmayacak şekilde bu mücadeleyi bitireceğiz inşallah. Verdiğimiz mücadele sonucunda on dört Haziran'da yapılan operasyonda bu zalimleri hapse tıktık. elli bir kişinin tatil yapabileceği bir yerde iki bin kişi tatil yapabilir mi? Yapamaz. Bu bireysel davalarımızı açtık, kazandık. Sırası geldi, parasını aldık, teslim ettik. Para. İnşallah Adalet Bakanı Yardımcımız Sayın Akın Gürek'le toplantımız olacak. İlk meramımız acilen altı tane hakim atanması gerektiğini söyleyeceğiz.